Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere genel anlamda bakım yapmak istiyorum. Aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım istedim. Hepinize de hayırlı yıllar diliyorum arkadaşlar. Gönlünüzden ne geçiyorsa onu yaşamanız dileğiyle. Evet, kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bir bakalım neler var. Burç yorumlarını yapacağım arkadaşlar. Öncesinde bir genelleme yapalım dedim. Niyet alıp dinlerseniz size de uyacaktır. Uyanları kabul edin lütfen. Burada ayrılıkla alakalı sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Bir bitiş, bir son. Yani aklınızdaki kişiyle alakalı bir karar vermiş olanlarınız var ve bu süreçte bir üzgünlüğünüz var. Canlarım bakın, akışa biraz izin verin. Kendinize bu kadar yüklenmeyin. Bu ayrılığı yaşayanlar için söylüyorum ya da bu süreç içerisinde olanlar için söylüyorum. Bakın burada bir karar var. Keskinlik var ve siz sanki artık net olmak istiyorsunuz. Bu kararınızın arkasında durmak istiyormuşsunuz gibi. Fakat aklınızdaki kişide de sorgulama var. Yani sorgulama var, kendisini sorgulayacak gözüküyor. Biraz zamana ihtiyacınız var. Fakat bu zaman içerisinde kendinizi yıpratmayın lütfen. Hani biraz akışa izin vermenizi size tavsiye ediyorum. Ağaç çıkmış. Ağacın anlamı köklü bir beraberliğe işarettir. Bakın hayatınıza birisinin girme ihtimali yüksek ve sevineceğiniz durumlarda yaşayacaksınız. Kalbi boş olanlar için. Burada işle alakalı bir görüşme görüyorum arkadaşlar. Çoktan beri beklediğiniz bir haber her an gelebilir. Yani eğer ki boştaysanız, yani iş arayışındaysanız, başvurularınız da varsa bu haberiniz her an gelebilir arkadaşlar. Ve burada bereket var. Bereketinizde artış var. Hani işinizle alakalı çalışanlar, yani burada bir artış yaşanmış olabilir ya da bu artış gözüküyor arkadaşlar. Kariyerde yükselme, bu gibi duyumlar alabilirsiniz. İlerleme var sizde, başarı var sizde arkadaşlar ve azimle ilerleyeceğinizi görüyorum. 2023'ün bu ilk haftalarında arkadaşlar çok sevineceğiniz olaylar olacak. Hani ben sizin mutlu olacağınızı görüyorum. Bakın içinizde ayrılıkla alakalı sıkıntı yaşayanlarınız var. Evet. Bu süreçte olanlar da var. Bakın evli olup da eşiyle sorun yaşayanlar, belirsizlik yaşayanlar, bunlar da var. Fakat arkadaşlar Sizin hayatınızda önemli kararlar alacağınızı, artık keskinlik olacağını, sizi yoran bir şey varsa kesinlikle buna izin vermeyeceğinizi görüyorum. Ya karşınızdaki insan değişecek, bu anlamda size eşlik etmek isteyecek hayatınızda olmak için ya da arkadaşlar kesinlikle bitiş kararlarının arkasında duracağınızı görüyorum. Çünkü üzüleceğinize en azından bu şekilde üzüleyim diyorsunuz, devamlı üzüleceğinize. Burada bir keskinlik var ve parayla alakalı bir sevincinizi görüyorum. Bir para var arkadaşlar. Burada dışarıdan beklenilen bir durum ama bu. Bankayla bir başvurunuz varsa bu para onaylanabilir. Ya da devlet kapısıyla alakalı bir paranız varsa beklediğiniz nafaka olabilir, başka bir şey olabilir arkadaşlar. Hepinize göre değişecektir. Lütfen hayatınıza göre dinleyin beni. Yani buralarda bir bu durumlarla alakalı sevineceğiniz olaylar olacak. Bu para elinize geçecek gibi ya da destek alacaksınız. Parayla alakalı kesinlikle bu hafta bir sevinciniz var arkadaşlar. Ve yol var. Yol mesafesi, yani mesafeli yolda birisi var. İletişime geçeceğinizi görüyorum. Telefon muhabbetiniz var ve bir yola gitme ihtimaliniz var arkadaşlar. Hani bu yolun önü açık. Bir yere gitme isteğiniz varsa, düşündüğünüz bir yolunuz varsa gideceğinizi söyleyebilirim. Sağlık konularında dikkat etmeniz gereken süreçtesiniz. Çok çabuk rahatsızlanıyor olabilirsiniz. Bünyeniz çok hassas. Ya da hani arkadaşlar kendinizi iyi hissetmiyorsanız bu modda olabilirsiniz. Sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Üşütmemeye dikkat edin. Ya da bünyeniz çok hassas, en ufak bir şeyde etkilenebilirsiniz. Gözlemlendiğinizi görüyorum. Bakın burada bir insan sizi çok seviyor. Kalbinizi kırmış, eli kolu da bağlı, bekliyor. Gözlemliyor da, gözü de yani sizin üzerinizde arkadaşlar. Etrafınızda böyle birisi var. Ama sizde de kesinlikle belirsizlik istemiyorsunuz hayatınızda. Sizde de bir bakış açınız değişmiş sanki. Artık yani bir şey etkilemeyecek sizi ya da böyle bir güçlenmeye gireceksiniz. Evet. Belli bir kararlar alınmış yani arkadaşlar. Çoğunluk bu kararı vermiş gözüküyor. Yani size faydası olmayan hiç kimseyi istemeyecekmişsiniz gibi. Bu özel anlamda olabilir, arkadaş anlamında olabilir. Hani artık sizi aşağı çeken durumlar neyse bunlara izin vermeyeceksiniz.
Evet, kendinizi çok kötü hissettiğiniz durumlar da var. Bakın arkadaşlar, kendi halinizde kaldığınızda üzüldüğünüz bir pişmanlığınız var. Bir yanlış yapmış olabilirsiniz ya da bir şey yaptıktan sonra da pişman olmuş olabilirsiniz. Bu konu tabii ki yine farklı olacak hepiniz için. Fakat pişman olduğunuz bir durum var. Keşke bunu yapmasaydım gibi. Fakat biraz zamana ihtiyacınız var. Bu gibi konularda biraz akışa izin verin arkadaşlar. Kendinizi çok yıpratmayın. Burada bir gözyaşı var. Üzüldüğünüz konularda gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Ama bunu da belli etmek istemiyorsunuz sanki etrafınıza. Böyle de durumda olanlarınız gözüküyor. Hızlı haberler var. Hızlı gelişmeler var hayatınızda. Sizi zorlayan konular neyse arkadaşlar aslında yapacağınız şeyler belli. Zorlayan konularda artık sizin bakış açınız değişecek. Yani bunlara izin vermeyeceksiniz. Hayatınızla alakalı çok güzel bir döneme girmişsiniz arkadaşlar. Bolluk içerisinde olacağınızı görüyorum. Yeni iş yerimi açmak istiyorsunuz ya da birisiyle ortak mı olmak istiyorsunuz? Bu durumda olanlar var. Bakın arkadaşlar, bir zaman meselesi sanki ve araştırma halindesiniz. Önü açık arkadaşlar, fakat böyle bir kafanızda da tereddüt ettiğiniz konular var. Fikir alacaksınız sanki etrafınızdan ya da açacağınız işle alakalı durumda bir destek alacaksınız. Birileriyle görüşme yapacak mısınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Çok yol var. Bu yollara gideceksiniz. Bakın arkadaşlarınızla görüşmeler var. Burada öyle bir dönemdesiniz ki arkadaşlar, size iyi gelmeyen arkadaşlarınızı da arkaya alabilirsiniz. Yani artık burada sizi yoran hiçbir şeye yer yok. Kesinlikle yok. İkilem yaptığınız konular var. Bu da yapmak istediğiniz işinizle alakalı olabilir ya da karar vermek istediğiniz konularla alakalı olabilir. Bu karar verene kadar, netleşene kadar biraz ikilem yapacaksınız arkadaşlar. Sizin için önemli olan konularda. Fakat ne olursa olsun kendiniz için doğru olanı yapacaksınız. Hayrınıza gözüküyor ne karar verirseniz. Gözyaşı damlaları çok çıkıyor arkadaşlar. Demek ki bir şeye üzüntünüz var. İçerlediğiniz bir şeyler var burada. Ağaç çıkmış. Ağaç çok güzel. Küçük daha. Çam ağacı gibi arkadaşlar bu. Yeşerecek gönlünüzde. Böyle bir durum var.
Kalbiniz boşsa size heyecan veren bir şey olacak arkadaşlar. Yani bir insan hayatınıza girmek isteyecek ve bunu isteyeceksiniz siz, fakat tereddüt edeceksiniz. Çünkü aklınızda birisi de var gibi. Hani bu insanla da yapamıyorsunuz. Ama yeni bir insan da hayatınızda kendini gösterecek. Bir ikilem yapabilirsiniz ama bu insan da hayırlı gözüküyor. Yeni insan. Hani düşünebilirsiniz de. Göz var burada, çok nazara geliyorsunuz. Paylaşımlarınıza biraz dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel durumlarınızı ya da olaylarınızı çok bahsetmeyin ya da paylaşmayın. Çok göz önünde olmamaya çalışın. Nazara çok geleceğiniz bir süreçtesiniz. Nazar arkadaşlar biliyorsunuz çok etkilidir. Yani güzel giden bir şeyleriniz bozulabilir. Beklentileriniz hemen istediğinizde olmayabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Herkese her şeyimizi anlatmıyoruz. Ve çok göz önünde olmamaya çalışıyoruz. Bunlara dikkat edin. Yemek yiyeceksiniz sanki, bir teklif alacaksınız. Aklınızdaki kişi bunu yapabilir. Sizi şaşırtabilir. Bu beklenmedik bir durum gibi bir görüşme yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani kırgınlıklar varsa bu kırgınlıklarla alakalı biraz rahatlamaya ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor. Gönlünüzü almak isteyebilir bu kişi. Evet. Canlarım, burada ikili muhabbetler çok olacak. Aktif bir hafta geçireceksiniz. Aktif bir döneme girmişsiniz. Hani etrafınızda sinsilikler de var. Aman dikkat diyorum. Herkese hemen güvenmeyin. Ve burada yeni tanıştığınız insanlarla çok yakınlık kurmamaya çalışın. Burada çünkü yanılgılar olabilir. Yeni arkadaşlar edindiyseniz sosyal anlamda ya da iş çevresinde, okul çevresinde de olabilir. Biraz gizemli olun arkadaşlar. Bir bakın, gözlemleyin bu kişiyi. Hani böyle hemen güvenmeyin diyorum. Para konularında gerçekten bereketli bir dönemdesiniz. Sıkıntılar var, evet. Maddi konularda borçlar olabilir. Ama bir rahatlama, bunlarla alakalı bir düzen ya da önünüze bakacaksınız arkadaşlar. Hani bir rahatlama gözüküyor. Paylaşım konuları var. Bakın paylaşım. Elinize bir şey geçecek. Beklenmedik bir sürpriz. Bunlarla alakalı bir şey duyacaksınız. Miraslık konularınız ya da yakınlarınızla bir paylaşma durumunuz varsa bir şey arkadaşlar, bunlar gündeme gelebilir. Çok şanslısınız. Evet, çok şanslı bir dönemdesiniz canlarım. Evet, sıkıntılarınız var ama geçici. Etkilenmeyin. Enerjinizi hep yüksek tutun arkadaşlar. Hani böyle o moda girmeyin. Kendinizi iyi hissetmediğiniz anlarda hep o durumda olursanız sarıp sarmalar yani. O enerji sizi sarıp sarmalar ve önünüze bakamazsınız. Güzellikleri göremezsiniz. Ben hepinizin Güzel bir döneme girdiğini görüyorum. Yeter ki etrafınızdaki farkındalıkları görün arkadaşlar. Enerjinizi de yükseltin. Akışı da izin verin. Hiçbir şey kalıcı değildir. Acılarımız da kalıcı değildir. O yüzden canlarım, kendinizi yıpratmayın. Düşüncelerinizi de biraz rahat bırakın. Akışa izin verirseniz her şey zaten kendiliğinden düzene girecek. Zaten sizde de çaba ve gayret, emek de var zaten. Ve karşılığını alacaksınız. Neye karşı çaba gösteriyorsanız, emek veriyorsanız karşılığını da alacağınızı görüyorum canlarım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.